Merhabalar, nasılsınız canlarım? Umarım hepiniz iyisinizdir arkadaşlar. Bugünkü günlük bakımınızı yapalım. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Abone olursanız da çok sevinirim. Açıklama kısmına da bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım, alın niyetlerinizi. Aşkta, işte, sağlıkta ne gelişmeler var? Bir günlük süreçte bir bakalım. Arkadaşlar anlaşma yapmışsınız. Sanki sevdiğiniz insanlarla ya da yakın çevreyle böyle bir yere gideceksiniz. Yani piknik alanı olabilir ya da anlaşıp böyle bir toplanma, hane içi de olabilir. Bakın ama ben daha çok açık alanda görüyorum. Bakın burada bir sima var. Görüyor musunuz? Bakın göz kısmı, ağız kısmı. Bir insan sizi sevindirecek ama bu kişi öncesinde sizi üzmüş. Yani bu kişi öncesinde sizi şaşırtmış. Yani bir kişinin düşüncesine yer etmişsiniz. Bu bir erkek siması gözüküyor ama beni dinleyen erkekler için de bayan olarak da dinleyebilirsiniz. Ama burada gerçekten bir insanın sizi çok düşündüğünü ama bu insanla şu anda iletişimde olmadığınızı ama çok da beklediğinizi görüyorum. Haber, yani yönünüz ona dönmüş. O kişinin de yönü size dönmüş gibi bir haber alabilirsiniz. Yani beklediğiniz bir kişi ise görüşmediğiniz, bu aklınızdaki kişi olabilir. Sevdiğiniz kim varsa değer de var burada. Görüşmediğiniz bir insandan gün içerisinde ya haber alabilirsiniz ya da en yakın süreçte bir adım alacağınızı görüyorum. Arkadaşlar yılan çıkmış. Yılan sinsiliktir. Yolculuğa da işarettir. Yolculuk da olabilir. Belirli bir süreç var burada. Bir insanın ya hanenizden birisinin ya da kendinizin bir yol yapacağını ama bu yolun birden gerçekleşeceğini, bir anda olacağını görüyorum. Çalışıyorsanız da iş hayatınızda böyle bir yolculuk bir anda çıkabilir. Ama arkadaşlar sinsi insanlara dikkat edin. Yılanın bir açıklaması da budur. Çevrenize bir dikkat edin. Laf, dedikodu, şu sıralar duyabilirsiniz. Çevre etkileri, başkalarının sorunlarını, sıkıntılarını, dedikodularını duyabilirsiniz. Çok temiz bir insansınız ve herkesi aynı şekilde görüyor olabilirsiniz. Sadece fark edin arkadaşlar, kim ne niyetle size yaklaşıyor, bunları göreceğiniz süreçtesiniz. Fark edin bunları sadece. Büyük bir balık var. Balık her zaman iyidir arkadaşlar. Bolluğa işarettir ya da bir para beklentiniz varsa bunu almaya işarettir. Kesinlikle para konularında bolluk içerisinde olacaksınız. Hanenize gelecek güzel bir haber sizi mutlu edecek. Bunu sanki bekliyorsunuz. Bir davanız mı var? Sonuçlanması gereken Devlet kapısında bir işiniz mi var? Hani bu bir beyaz kağıt olarak çıkıyor ama anlamı çok güzeldir arkadaşlar. Haneye gelecek. Bu haber hepinizi sevindirecek. Yani güzel bir sonuç alacaksınız. Bir bayan çıktı burada. Bayan olarak gözüküyor. Yani arkadaşlar otoriter mi? Dediği olmayınca böyle suratını mı asıyor ya da gerginlik mi yaratıyor bilemiyorum. Bir bayan var burada. Biraz hafif kilolu sanki. Bu kişiyle bir sıkıntınız var. Aile büyüğünüzden birisi de olabilir. Bir sıkıntı var. Hani anlaşamıyor gibisiniz, zıtlaşıyor gibisiniz. Şu sıralar bu konuların üzerine gitmeyin arkadaşlar. Sanki hiçbir şeyden memnun olmuyor gibi ama bunu çevreden de görüyorlar. Hani bu kişi yakınınızdan birisi ise, etrafınızdan birisi ise, hani bağınızdan birisi ise, yakınlık dereceniz varsa arkadaşlar bunu biliyorlar yani etraftaki insanlar da bu kişinin bu huyunu biliyorlar. Evet, uçak çıkmış arkadaşlar. Uçak yolculuğu mu yapacaksınız? Bir yere mi gideceksiniz? Bir anda gelişebilir bu durum. Sadık bir dostunuz var. Bu dostunuzla bir araya gelebilirsiniz. Hani bu insan size gerçekten sadık dostunuz olarak çıkıyor. Her şeyinizi anlatabilirsiniz ya da bu insanla konuşmak, sohbet etmek size iyi geliyor. Zarar görmezsiniz. Aynı düşüncelerdesiniz arkadaşlar. Fakat burada görüşmediğinizde bir kişi beliriyor bana. Bu kimdir? Arkadaşınız mı? Başka bir arkadaş ya da iş arkadaşınız olabilir. Bir iletişim sıkmış yani. Öncesinde çok iyiymişsiniz. Bir anda olmuş sanki bu. Şu anki enerjide bir arkadaşınızla ya da yakınınızla görüşmüyorsunuz arkadaşlar. Bu kişinin üzgünlüğünü sizin de aynı şekilde olduğunuzu görüyorum. İki taraf da aslında görüşmek istiyor ama iki tarafın da kendince kırgınlıkları var. Yani bu insan da kendini haklı görüyor, siz de. Barışacaksınız. Eninde sonunda barışılacak. Fakat burada bir hamile haberi alacağınızı, bu haberle çok büyük sevinç yaşayacağınızı. Fakat arkadaşlar burada dikkat etmeniz gereken konular var. Eğer hamile olan sizin hanenizden biri ise ya da sizseniz, bilemiyorum artık beni dinleyen bayan arkadaşlarım için. Hepinize uymayacak tabii arkadaşlar ama dikkat etmeniz gerekiyor. Yani sağlık sorunlarınıza, yani yemenize, içmenize, bilmiyorum alerji sorununuz mu var, başka bir sıkıntınız mı var? Hani bu süreç biraz dikkat etmenizi gerektirecek. Ama sonuç iyi diyor, tamamlanma diyor bakım. Arkadaşlar karşılıklı görüşme, iletişim gün içerisinde olacak. Nasıl desem, Bugün görüşmeler yapabilirsiniz. Sanki gündüz gözüyle gözüküyor. Yani bu komşunuz mu, arkadaşınız mı ya da izin gününüz mü var? Bugünü bir değerlendirmek isteyebilirsiniz. Ve kalabalık ortamlarda olacağınız gözüküyor bana. Çok kalabalıklar var burada. Böyle bir müzikli, çalgılı bir ortama gidebilirsiniz. Ya düğün, ya nişan, yani böyle bir kalabalık, böyle bir eğlence gibi. Burada bayağı bir ses getiren şeyler, işaretler var. Ayrıca arkadaşlar ya da böyle bir ortama gidebilirsiniz. Düğün, nişan değilse. Güzel çıkmış. Ayrıca para konuları, elinize geçecek paranız sizi rahatlatacak. Alacağınız bir para gecikmiş arkadaşlar. Bayağı bir gecikmiş. Ve başka ödemelerinizi ödeyemiyorsunuz gibi. Burada bir yüklü bir para mı söz konusu acaba? Böyle görünüyor çünkü. Kendi işinizse arkadaşlar bir de burada bir bağlantı kurulacak. Bu işiniz daha genişleyebilir ya da yeni bir müşteri edinebilirsiniz sanki. Kendi işinizse, alım satım işiyle uğraşıyorsanız da rahatlayacağınızı görüyorum. Hani bir şey satabilirsiniz ya da alabilirsiniz. Hani sizi kar şeyiyle alabilirsiniz. Burada bir kazanç da elde edeceksiniz arkasından. Yol mesafesi uzun mesafe diyor. Buraya gitmek isteyenleriniz var. Yurt dışı olabilir ya da mesafeli bir yere bir anda gidebilirsiniz bir iş için ya da bir görüşme için bir şeyler gözüküyor arkadaşlar. Yakın süreçlerde ama bakın günlük bakım ama bunun süreci çok yakın gibi. Arkadaşlar burada kalp çıkmış, kalp üzgün, yeni ayrılanlar olmuş ya da çoktan beri, uzun süreçten beri görüşmediğiniz, unutamadığınız birisi varsa bunu çok düşünüyorsunuz. Bu kişi de sizi çok düşündüğü için şu sıralar daha fazla etki altında olabilirsiniz. Yani biten bir durum tekrar gündeme gelecek gibi adım alabilirsiniz. Hayatınızda hatta yeni biri bile olsa eskiler gündeme gelebilir arkadaşlar. Bunları yaşayacağınızı görüyorum. Tabii ki kabul edip etmemek size bağlı ama eskiler gündeme gelir diyor ya da unutamadığınız birisi varsa gündeme gelecekmiş. Aklınızda şu an başka bir insan bile olsa yine de unutamadığınız birisi var gibi bazılarınızda da bu gözüküyor. Bu durumda da karışıklık olacak işte kafanızda bir karışıklık olacak. Çünkü burada beklenti var ama çoktan beri, uzun süreçten beri görüşmediğiniz, bir unutamadığınız birisi varsa bu durum sizi üzebilir. Hani şimdi mi doğru zamanlama? Hani neden bu kadar bekledin? Sanki sizin hayatınızda bir değişimler olmuş gibi, bu insanın gecikmesi gibi düşünün. Evet canlarım, Rüyalar diyor ya, bu sıralar çok mu rüya göreceksiniz? Çok etkisindesiniz bir şeylerin. Zorlanabilirsiniz ya da uyku düzensizliğiniz var. Düzene girecek arkadaşlar. Bir hastanızın iyileşeceğini görüyorum. Ama sizin de sanki sağlık sorunlarınız var. Vücut ağrıları çekenleriniz var. Alerji midir bu? Böyle vücutlarınızda belirli bir yerlerinizde bir şeyler çıkıyor gibi. Alerji olabilir arkadaşlar. Stres size iyi gelmiyor. Yorgunluk size iyi gelmiyor. Şu sıralar fazla mesai yapanlarınız olabilir. İş yoğunluğu, hatta hafta sonu bile çalışanlarınız olmuş olabilir. Bir yoğun telaşa gireceksiniz iş konularında arkadaşlar. Ama yetişmeye çalışıyorsunuz. Mücadele, emek. Burada gerçekten güçlüsünüz arkadaşlar ama maddi konularda çok zorlanıyorsunuz. Gider çok gibi. Şu sıralar ek giderler çıkmış olabilir. Her zamankinden farklı giderleriniz olmuş olabilir. Mesela okul açılıyor. Yani çocuğunuz varsa buna gider gibi. Ek bir şeyler olabilir yani arkadaşlar ama ekmek çıkmış burada. İyi niyetinizin de ekmeğini yiyorsunuz. Yani destek de alabilirsiniz bu yönden. Ya da arkadaşlar bir düzen, ne kadar zorlansanız da karşılığında da bir mutluluk var yani bu durumda artık bilemiyorum. Belki çocuğunuzu sevindiriyorsunuz. Yani bir şeyleri onun sevindiğini gördükçe belki bu yaptıklarınız şey yapıyor yani sizi duygulandırıyor ya da daha hırslandırıyor çalışmak için, bilemiyorum. Bir şeyler var burada. Kesinlikle çok mutlu olacaksınız. Güzel haberleriniz an meselesi. Beklentileriniz daha çabuk olacak. Fakat birisi çok güç gösterisi yapıyor, kafasını kaldırıyor. Size birisinin iyi gelmediğini, enerjinizi düşürdüğünü görüyorum. Bu iş ortamında olabilir. Çalışmıyorsanız da çevrenizde, aile ortamınızda olabilir. Bir şeyler sizin canınızı sıkıyor arkadaşlar. İletişim diyor burada. Enerjinizi düşüren kim ise bakın. Bu insanla bir diyaloğa girebilirsiniz. Bir gerginlik ama sonrasında bu insan da kendine dikkat edecek. Davranışına dikkat edecek. Ve bir düşman varmış da sanki böyle akrep şeklinde çıkmış arkadaşlar. Kıskacını açmış ama size zarar veremiyor. Kendine dönmüş. Yani ilahi adalet gibi bir durum var burada. Yani size bir yanlış yapan bir insan kendine yapar diyor bakın. Kesinlikle kendine zarar verir diyor. Aldık, kabul ettik canlarım. Siz de öyle söyleyin. Niyetleriniz neyse aldık, kabul ettim deyin. Güzel gözüktü bakımımız. Kendinize çok iyi bakın. Canlarım benim. Güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Instagram hesabımda takip ederseniz Gülşen'in gözünde çok sevinirim. Hoşça kalın.